Aynasız dünyasına girmeden önce en son kullandığım aynalı makina Nikon D810'du sevgili dostlar. Z6 III ile beraber eski aşka geri dönüş. Ben Erdinç Omaç, Fotoğraf Çekmek Kolay'a hoş geldiniz. Öncelikle neden Z8, Z9 değil onu söyleyeyim. Çünkü zaten elimde yüksek megapikselli bir Sony A7 R5'im var. Dolayısıyla zaten yüksek megapikselli bir cihaz aramıyordum. Ama ne arıyordum? Hızlı bir cihaz arıyordum. Nikon Z6 III birebir Z8 gövdesinde ve neredeyse birebir aynı özelliklere sahip, çok daha kompakt, hafif ve daha kullanılır bir makine olduğu için. Kısacası çünkü şu anda piyasadaki bence en iyi hibrit kamera. Fotoğrafta hız, JPEG'de 120 kare saniyeye kadar çekim yapabilme özelliği. RAW'da da 20 kare saniye ve bunu da 1 saniye ön çekimle beraber gerçekleştirebilme özelliği. Otofoküste olağanüstü hızlı ve çok geniş seçenekleri. Ve bu yeni güncellemeyle beraber nesne seçimlerine bir de kuş özelliğini eklemişler ki diğerleri zaten harikulade. Bir de oto seçeneğiniz var. Ya renklere zaten söyleyecek bir şey yok. Biliyorsunuz Nikon renkleri. Şimdi gelelim biraz teknik özelliklerine. Sensörü 24,1 megapiksellik partially stacked sensör dedikleri, yani kısmen istiflenmiş ya da yığılmış sensör anlamına geliyor. Her ne kadar tam stack yani tam yığılmış sensörler kadar da hızlı değilse yine de olağanüstü bir hız farkı yaratıyor diğer normal sensörlere göre. Bu kamerayla ilgili dinamik aralıkla ilgili bir şikayetler falan var ama ona da daha sonra geleceğim sevgili dostlar. Bu kamerada o kadar çok özellik var ki onlardan bir tanesi de Pixel Shift ile beraber 96 megapiksellik kareler yakalıyor olmamız. Ayrıca da bütün bracketingler mevcut. Ama gelelim bu kameranın güçlü yanlarına, o da video. Bu sayacaklarımın hepsini bir kere dahili kayıt olarak algılayın lütfen. 12 bit N-RAW 6K 60 FPS'ye kadar, DX ya da crop modda da 120 FPS'ye kadar yapıyor. 12 bit kayıtta bir de Apple ProRes RAW çekiyor. Bunu da 6K 30 FPS ya da 4K 60 FPS'ye kadar. Gelelim 10 bitlere. Apple ProRes HQ 422 çekim yapıyor 10 bitte. Bunda 5.4K 30 FPS ve 1080 120 FPS'de yapıyor. Yine 10 bit kayıtlarda H265 5,4K 60 FPS, 4K 120 FPS ve 1080p'de de 240 FPS yapıyor. Ha bu arada H265 arzu ederseniz 8 bit kaydı da var. Onda da 4K 120 FPS'ye kadar ve 1080'de de 240 FPS'ye kadar çekiyor. Bu arada bu saydıklarımın hepsini N-Log olarak çekim yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. Sevgili dostlar, hız dedik ya, biliyorsunuz videoda rolling shutter sıkıntısı sıkıntıdır. 15 milisaniyenin üstündeki bütün rolling shutter'lar kullanılmaz demektir. 15 milisaniyeden itibaren kabul edilebilir noktadadır. Bu kamerada 10 milisaniyenin altında rolling shutter performansı var. Pozlamada ise ne ararsanız var. Yani zebrası var, histogramı var ama waveform'u da var. N-Log kayıt yanı sıra da bir ton resim profil seçenekleri var. Seç, beğen, çek. Ama hepsi de bu fiyata. Şimdi emsallerine baktığınız zaman bu kadar büyük performans veren bir kamera daha ben piyasada tanımıyorum. Şimdi menüsü klasik Nikon menüsü. Ne iyi ne kötü, alışmak gerekiyor ama çok da fazla detay var. Onu da söyleyeyim size. Alışmak bir süre alıyor yani. Gövdesi son derece sağlam ve şu geniş grip sayesinde de taşıması son derece kolay bir kamera haline gelmiş. Kompakt, güzel, hafif. Arkada gördüğünüz gibi joystick var, D-pad var ve fonksiyonlarını kullanımıza göre düzenleyebileceğiniz dünyaca fonksiyon tuşu var. Ve ayrıca da yine de istediğiniz şekilde değiştirebildiğiniz ekran ayar infoları var. 5760K çözünürlük ile dünyanın en parlak vizörüne sahip olduğu iddiası var. Ki gerçekten çok parlak bir vizöre sahip. 3.2 inçlik 2,1 milyon noktalı ekranda parlak ve böyle tam açılabilir bir ekran ki bazılarınız sevebilir bunu ama video çekecekseniz bu ekran olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi bu kameranın 8 stopa kadar titreşim önleme becerisi var. Evet, başta da söylemiştim.
Bu aynı zamanda Z8'deki ya da Z8'deki Expeed 7 işlemciyle beraber Z8'in aynı hızına, aynı becerisine sahip olan çok daha hafif ve çok daha kompakt bir kamera sevgili dostlar. Şimdi dinamik aralığa gelelim. Z8'den tabii ki çok daha düşük. Çok daha düşük derken Z8 12 küsürlerde dolaşırken bunun da 10.8'lik bir performansı var. Kaldı ki dinamik aralık deyince sevgili dostlar, ya çektiğiniz fotoğrafta Allah'ınızı severseniz zaten 5 stop aşağı 5 stop yukarı size imkan veriyor. Zaten kullandığınız programlar 10 stopluk bir seçenek veriyor aşağı yukarı toplamda. Düzeltecekseniz zaten 5 stoptan fazla düzeltemiyorsunuz bir tarafa ya da diğer tarafa. Videoda belki biraz fark edebilir ama videoda da performans son derece iyi. Bütün iştahat zaten doğru pozlamada. Yani siz kötü pozlama yapıp ondan sonra da makineye kötü derseniz bence biraz hatayı kendinizde aramanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Bana yaptığım bütün çekim denemelerimde gerek fotoğrafta gerek videoda bir dinamik aralık sorunu hay Allah şu da olsaydı doğrusu dedirtmedi. Ne yalan söyleyeyim. Bu kameranın hani negatiflerinden bir tanesinden bahsedecek olursam tek bir CF Express karta sahip, bir de SD kart var. Full HDMI portu var. Ve sevgili dostlar USB-C ile sürekli şarj etme imkanına da sahipsiniz. Başka özellikleriyle beraber. Ayrıca şimdilik bu çok detaylı bir video yapmak amacıyla çekmiyorum bu videoyu. Hani çok da uzatmayacağım. Ama bu kamerayla ilgili zaman ilerledikçe çok daha fazla detaylı video göreceksiniz. Gerek dinamik aralığıyla ilgili, gerek video özellikleriyle ilgili, gerek N-RAW ile ilgili çok daha fazla video çekeceğim. O konuda söz veriyorum size. Sevgili dostlar, umarım bir içerik sizlere değer katmış ve beğenme butonunu hak etmiştir. Hala abone değilseniz lütfen abone olun ve bu Fotoğraf Çekmek Kolay ailesini hep beraber büyütmeye devam edelim. Şimdilik keyif ile kalın, ışık ile kalın, hoşça kalın. Ben Erdinç Omaç, Fotoğraf Çekmek Kolay. Bugünlük de bu kadar.